Yaratıcıyı tanıyanından ve hayatın içerisinde de yaşatan olarak bileni, bu en iyi nokta. Buradan uzaklaştığınız zaman işte münafıklar, kafirler, fasıklar, kendi aralarında da bunların sırası var. Ama olan ne? Her bu demin en iyi dediğimiz yerden uzaklaştıkça azalan şey Cenab-ı Hakk'ın zikri. La yezkurûnallâhe illâ qalîlâ. Bunun ölçüsü varsa böyle ölçülür. Ne kadar hatırlıyorsun? Geçen cuma e, dersinde öyle bir konu oldu. Yani öyle düşündük. Sanki bunun bir birimi olsa öyle bir birim. Yani bir yirmi dört saat geçti, ne kadar hatırladın? Markete girdin çıktın, ne kadar Cenab-ı Hakk'ı hatırladın? Pazara gittin geldin, ne kadar hatırladın? İşte okula gittin geldin veya bir işi yaptın girdin çıktın, yarım saatlik bir işti. Bu süreçte ne kadar Cenab-ı Hak ile temasın oldu? Bunlar üzerinden iyilik durumumuzu çözebiliriz. Eğer bu süreçlerde ya hiç orada ben dini bir iş yapmadım ki Cenab-ı Hakk'ı hatırlayayım tarzı yaklaşıyorsan, sen bir miktar sekülerizm ile iç içesin demektir. Hayatta her noktasında, hayatın her ücra anında biz Allah ile baş başayız ve bizi Allah Azze ve Celle orada sınavlarından herhangi biri ile sınıyor demektir. Hayat bütünüyle bir sınav alanı olarak sadece önümüze açılmıştır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Ölümü de hayatı da sizi sınamak için yaratmıştır. Yeryüzünde her ne varsa bizim peşini kovaladığımız, almak istediğimiz, satmak istediğimiz مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً, hepsi birer zinet. مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا, ama tek bir maksada hizmet ediyor. لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hepsi sınayalım da hangisi amel bakımından daha üstün onları ortaya çıkaralım. Süreç böyle işliyor. O bakımdan Resulullah'ın baktığınız zaman tesbih eden, hamd eden ve istiğfar eden, çünkü aramızda en çok oturduğunda kalktığında Allah'a en çok istiğfar edenimiz de oydu diyor sahabiler.